Bu adam bu evde tuhaf şeylerin olduğunu gördü. Çevresindekilere anlattığında kimse adama inanmadı. Bunun üzerine adam bunu kayda almak için eline kamera alıp tekrardan şahit olduğu olayı gördüğü eve gider. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşır mısınız? Birçoğunuz Halka filmini izlemiştir. Şimdi izleyecekleriniz de bu filme son derece benzemektedir. Yaprakların döküldüğü sonbahar gününde bir adam yaşadığı köyün içinde terk edilmiş bir binanın yanında duran, lanetli olduğu düşünülen bir su kuyusunun etrafında dolaşırken karşılaştığı bu yaratık Halka filmindeki Samara karakterinin kopyası gibi. Onun için bu video sahte olabilir. Hatta birileri insanları kandırmak için bu filme referans alıp böyle bir işe girişmiş olma ihtimali de hiç de düşük değil. Bu video çok eski. Hala kullanımda olan bir hastanenin arka çıkışındaki yola bakan güvenlik kamerası tarafından çekilmiş. Yolun karşısında tüm garipliklerine rağmen bir insan izlenimi oluşturan biri yürüyor. Fakat kısa bir süre sonra aniden ortadan kayboluyor. Ben bu görüntülerin kurgu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü görüntüdeki yürüyen kişinin hareket biçimini bilgisayar yardımıyla hazırlamak son derece zordur. Ve hiçbir profesyonel video editörünün bununla uğraşacağını düşünmüyorum. Peki sizce bu silüet ne olabilir? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Hep beraber çözüme kavuşturabiliriz.
Şimdi izleyeceğiniz bu video en başta size korkunç gelmeyebilir. Çünkü henüz videonun arkasındaki gerçekleri bilmiyorsunuz. İsterseniz önce videoyu izleyelim. Bu video bir hastanenin morg çıkışındaki bir güvenlik kamerası tarafından çekildi. Hastanenin güvenlik görevlisi bu görüntülerin kaydedildiği dakikalarda morgda ve morg çıkışında kimsenin olmadığını söylüyordu. Ayrıca bu videoyu izleyip hemen dışarı çıktığında bir gariplik görmese de hastane yönetimi daha sonradan morgda bir cesedin çalındığını açıkladı. Sizce izlediğimiz bu görüntülerde morgda ortadan kaybolan cesedin bir ilgisi olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Bu görüntüler bir mezarlığın hemen yanında bulunan dar bir sokakta çekilmiş. Görüntüde bir anda beliren bu tuhaf şey bir dijital yansıma gibi duruyor. Videonun kurgu olmadığını söyleyemem fakat bana son derece gerçekçi geldi. Sizce bu hayaletimsi şey hemen yandaki mezarlıktan fırlamış bir ruh olabilir mi? Ya da bunların hepsi ayrıntılı bir aldatmaca mı? Birisi böyle bir videonun montajı ile neden uğraşsın ki? Eline ne geçecek? Sizin de fikirleriniz olmuştur. Bu konuda bizimle paylaşır mısınız? Şimdi izleyeceğiniz videoda az önceki videoya benziyor. Hindistan'ın kırsal bir bölgesinde kaydedilen bu görüntüler son derece ilginç.
Videoda siyah bir gölge yolun ortasında adama doğru hareket ediyor. Adamın gölgeyi görmesi üzerine gölge her ne ise bir anda yükselerek ortadan kayboluyor. Bu video birçok paranormal uzman tarafından incelendi ve videonun sahte olamayacağına kanaat getirildi. Peki öyleyse bu gölge de neyin nesiydi? Siz de böyle ilginç olaylara tanık olup onları kameraya kaydettiniz mi? Eğer kaydettiyseniz benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Seslendirdiğimiz bu videoları beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.